<laughs> Yeah, iki bin on üç Osmanlı Torunu Part üç. A, C, A, A. Amına koydum şimdi seni. Çakma bordo bereli işlemez ki yer altında tanka sapan. Güzergahın hip hop'a uğramaz, ileriden parka sapar. Götün düştü tam kasadan, vurdu bu dis fan kasamam senin gibi. Kimisi iki yüz elli grama kanka satar. Sahne falan hikaye partilerde amcı karar.
Hop. Tık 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 tık.
Müptelası oldu ekibin her gün evde pancı tadar. Raym ucunda falçata var, yer altında yancı adam bir ton.
Yaptılar.
Kusura bakma bendim bacak aranda kan çıkaran. Şerefsiz olur sanki yaranamazsın. Burada her bir pancın ismi tuz ve onu da yarana bastı.
Yattı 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 yattı. Yattı, bir tanesi kaldı. Helal.
Battle çıkışı Dingo burada artık anana kastır.
Düştüler.
Karakterini budamak için söyle ne gerek arama kasma.
Düştüler.
Asımlarımı tarama faslı artık havada karada baskın. Angut eline kelebek aldı kirli öteki tarafı bastı.
Yattılar.
Benden haberi yoktu kelle koltuk altı kanına bastım.
Düştüler.
Hip hop'u korumak adına var dilimde
Ha.
Aa, sık sık.
rap ve kafada kaskım.
Yattı.
Ben de adım adım tırmanırken siz killetin hep merdiveni.
Yapar.
Çakallar etrafımda duruyor, milletin tek derdi benim. Artık yalanla
Yattılar.
Yattı mı?
Yat.
doğrunun tam ortasına bir perde gerin.
Yattılar.
Tanımadan bok atan göt bu parça seni de gerdi demin. Sikimde değilsin tek derdin adımı karalamaksa.
Aha.
Gocunduğunu sen de fark edersin kendi yarana baksan.
Ne oldu lan?
Adım mahalle kedisi kükremeyeceksin yatalak aslan.
Dön lan.
Yattılar.
Ticari amaçlarınız aynı çünkü parada maksat. Eski şehre yapraklarını döktü benim esintim. Hip hop'u elde tutma hisset önce sonra derine sindir. Albüm arefesinde diss yapan bu aklı geri nesildi. on beşimden bu yana ben tüm emeklerime terimi sildim.
Siktik.
Krallar arenasında soytarılara taç var mı? Kankanı satacak kadar mı orospulara aç kaldın? Şimdi söyle kaç rhyme'ım var yüzünde punchline'ın. Önüme havlu attın çünkü ringde benle maçtaydın. Amına koydum şimdi. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar.
De.
Kıllı yasak yedi salak.
Eminim ki suratı kızartır dönüp bu sikile bakman adam akıllı diss yaz öyle gel be yoksa sikime tak. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende götüne doğru dikine kartlar.